Lütfen kabiliyetlerinizi ekranda belirtilen şekilde yapınız. Oyuna başlarken dokuma zırh veya sürat çizmesiyle başlayabilirsiniz. Karma nüfuz damgası, zırh mührü, büyü direnci nişanı ve yetenek gücü cevherin rünlerini tercih edebilirsiniz. Q. Akali kamasını hedefe savurarak büyü hasarı verir ve hedefi altı saniyeliğine damgalar. Akali'nin damgalı hedeflere karşı yaptığı yakın dövüş saldırıları damganın kaybolmasına yol açarak hasar verir ve Akali'nin enerjisini yeniler. W. Akali bir duman perdesi oluşturur ve duman perdesinin içindeyken Akali görünmez olur ve kısa süreliğine hareket hızı kazanır. E. Akali kamalarını savurup saldırı gücü ve yetenek gücü değerlerine bağlı olarak hasar verir. R. Akali gölgeler arasında ilerleyip hedefine atılarak hızla saldırır ve birikmiş gölge özüyüklerinden birini kullanarak hasar verir. Önce Q, ardından E ve en sonunda W geliştirin. Akali tam bir düellocu şampiyondur. Orta koridor şampiyonlarının hemen hemen tamamına karşı güçlüdür. Mana kullanmaz. Rakibini haraslayarak kısa sürede oyun dışına atabilir. Ancak altıncı seviyeye kadar güçsüzdür. Yetenek kombolarını yapmak zordur ve ustalık gerektirir. Akali'nin karşısında güçlü olduğu şampiyonlar Cho'Gath, Viktor ve Vladimir'ken karşısında zorlandığı şampiyonlar Riven, Jarvan dört ve Pantheon'dır. Oyun sonunda maksimum hasar için Hextech silahlı kılıç, Zhonya'nın kum saati, Lich Boğan, Rabadon'un şapkası, Rylai'nin kristal asası ve sihirbaz papuçlarını alın. Bol şans!